Bülent abi Düzce Üniversitesi'nin aşı ve P C R zorlamasından vazgeçtiği gibi. Teşekkür ediyoruz. Dilipak canlı yayında alkışlıyor.
Ya pazar günü Ankara'da olacak.
Düzce Üniversitesi'ni alkışlıyoruz, tebrik ediyoruz. Aşı ve P C R zorlamasından vazgeçtiği gibi. Yani Kayseri'den Ahmet kardeşim, sizin ifadenize göre bunu söylüyorum. Yani e, öyle bir bilgim yok. Ama sizin bilginiz var mıydı Düzce Üniversitesi?
Ya yani hayır ama sorabilirim.
Öyle bir izleyicimiz yazmış. İnşallah doğrudur.
Yani şu var. E, Mevlana'ya diyorlar Şems geliyor.
Hmm.
Çok güzel bir hırkası varmış, çıkartıp hediye ediyor.
Nereye?
Diyorlar ki o yalancının biri.
Eyvallah. Ha.
Biliyorum diyor, yalanına hırkamı verdim. Gerçek olsaydı can fedadır.
Ya. Ya yani ihtimalini alkışladık.
<laughs> Yani e, inşallah doğrudur.
Yoksa Düzce Üniversitesi rektörünü kucaklayıp öpesim geldi diyorsunuz yani.
Yani
Bütün üniversitelerden, bütün üniversite rektörlerimizden bekliyoruz. Benim kızım da üniversite öğrencisi, üçüncü sınıfta.
hı.
Siyaset bilimi okuyor. Üniversitenin adı önemli değil. Günlerdir mesela onunla alakalı e, dilekçesi, dilekçe verdiler. İşte e, rektör beyi et, etiketliyorlar. Aman rektörüm, canım rektörüm bak bu konuyla alakalı ne gerekiyorsa yapın.
Ben bu mücadelelerin içinden gelip geçip geldim.
Eyvallah. Gençler de geliyor. Diyor ki şimdi o çocuklar, e, üstadım şimdi e, ha, inşallah işte ha, dersten daha önemli.
İşte o çileye ihtiyaçları var bu çocukların. Dersten daha değerlidir bu süreçteki kimliği, kişiliği.
Eyvallah. Yani bu mevzu oldu. Tövbe estağfurullah çektiniz siz de mesela.
Ya, la havle ve la kuvvete.
Yani yani işte la havle ve la kuvvete illa billah.
Şimdi üç tanesi burada müftü hangisi?
Üç kişi herhalde ortadaki kravatlı olan herhalde.
Masada oturansa o niye takmıyor?
Yani evet. Mesela o farz-ı kifaye midir? Değil mi? <laughs> Maske farz-ı kifaye midir buna göre yani?
Yani
Yani şimdi e, İslami terimler üzerinden yani haşa sümme haşa, hani böyle dalga geçeceğiz ya da ki şey yapacağız, böyle bir şey yok.
işte bunların hepsi bu tartışmalara kapı aralıyor. Yani e, mantığı bile olmayan işler e, o İslamofobik çevrelerin e, istismarına, e, istihzasına, yani Müslümanlarla alay etmesine sebep oluyor.
Evet, şimdi şimdi çok enteresan, sıra dışı bu örnekle birlikte bir örnek daha vereceğiz. Yani bunu anlatırken de içinde bulunduğumuz durumu anlamak açısından New York mahkemesine e, New York'taki sağlık
Ha, hemen şunu bildireyim, ben Diyanet'le konuş, Diyanet, evet, Diyanet'le konuştum.
ona onunla konuşacağız. Bunu buna bağlayacağız konuyu.
Onlar gerekli uyarıları da yapmışlar.
Ha, Müftü Beylerle.
Yani tekrar tekrarlanmaz inşallah.